Şimdi arkadaşlar bugün Patara Kütere yardırıyoruz abi. Öncelikle Mythic Force'dan Distopya setini abi alıyoruz ve buradan başımızın çaresine bakıyoruz.
There's a million other people with
Hadi bakalım. Şimdi şöyle günün ilkini bir yirmi U C basacağım arkadaşlar. Şuna bir dokuz bin kalsın. dokuz bin iki yüz kalsın orası.
obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta be a pro.
Oyunun sesi gitti abi bir anda.
Don't waste your time no more.
Tamam, geri geldi.
For you to tell me what to do. I don't give a say you disapprove.
Hadi bakalım. Bastık iptal, bastık iptal. Abi şöyle güzel güzel verirse var ya. İkili ikili. on numara. Buradan gerçi hızlı bir şekilde almamız lazım. Çünkü bundan sonra farklı bir yere gideceğiz. A M R sandığına bir gire-, girebiliriz. Öyle görünüyor. Tamam. Şu ışık sönü neydi değil mi? <laughs> Bastık. Işık söndü ve bastık. Hadi bakayım. Of. Yarabbim. Bak bunlarla bizi oyalıyorsun şu an. Abi kristal parçaları vermen lazım çiçeğim. Tamam. İki tekli bir onlu demiş. Şimdi şu an değil. İki tekli. İki tekli. Bir onlu. Zaten şu an garanti verecek. Şu an bir tane garanti verecek arkadaşlar. Bizim amacımız birden fazla almak. Şu garanti zaten. Tamam. Garanti aldık. Şunları şuradan alalım. Şunları da. Oh tertemiz. Ondan sonra yapıştıralım. Hadi bismillah gençler. altı tekli vuracağım önce arkadaşlar. Bir altı tekli vuralım. bir. Yavaş yavaş. Şuradan bir M G falan çıkartsak var ya materyal. Of. Tadından yenmez yemin ederim var ya. Yapma be.
I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud.
İki tane daha vuruyoruz.
Goddamn mouth before I do more speak out.
Hadi lan. Tamam. Şimdi üç tane basınca arkadaşlar normalde e, kristal parçacığımızı alacağız. Evet. Sön abi ışık. Söndü mü? Bastık kardeşim. Yapıştır gitsin. Hadi bakayım. Aa bak vermen lazım. Bak o kadar. Bak. Oy. İşte. İşte bak. Abi bu ışık sönme muhabbeti gerçek değilse ben de bir şey değil. Benim adım Enes T V değil ya. Yemin ediyorum değil. Bunda bir sıkıntı var abi. Şurada ışık sönünce bu da çıkıyor. Bu lanet şey çıkıyor. Enteresan bir şey ya. Ben tabii şu an çıkmayacak bu arada. <laughs> Ne? <laughs> Oğlum ne oluyor? Vay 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 vay. Abi ne oluyor? Şşş. Bak. Bak geliyor he. Hadi bebeğim sön. Bas hadi yanım. Hadi tatlım. Verdin onu.
Abi bak bir şey diyeyim mi? O gerçek ha bak. Bir, şu an bir tane daha verirse var ya. Tadından yenmez. Vermedi tamam. Aa, şey oldu. <laughs> Bir tane bir tekli açalım abi. Yapma be. Hadi bismillah. Geldi geldi geldi. Hadi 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 hadi. Yapma be. Ver be bir tane be. Neyse. Benim ismim M N S A T V.
Never gonna make it, you're not good enough.
Bilal'cim adamsın.
There's a million other people with the same stuff.
Evet. Şu an bir tane garanti arası alacağız inşallah.
You really think you're different, man? You must be kidding.
Bir sıkıntı olmazsa.
Think you're gonna hit it, then you just don't get it. It's impossible, you're irresponsible.
Garanti aldık. Garantiyi erken verirse demek ki erken vermiş gibi olur. Yani nasıl diyeyim?
Yo, you gotta take it slow.
Mesela şurada verseydi ama vermedi. Tamam, şu an kırkta aldık arkadaşlar. Şu an sıfırlandı çark.
You disapprove, I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Devam.
And I'll fucking do.
beş tane aldık. Hadi bismillah.
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they vision, but no, you can't listen, that shit is all fiction.
Sön abi. Söndün mü? Bastım ulan.
Cause you hold the power as long as you're driven.
Bastım. Oo Bilal'cim gülüm. Kesene bereket çiçeğim. Çok sağ ol. Hadi be. Ver lan bir tane daha. Şöyle bir tane ikili vurursak efsane olur. U C'ye basalım bir. Geri gelelim kardeşim. Basalım bir daha. Geldi mi? Set gelir. Valla set gelirse zaten mükemmel olur ya. Şuradan var ya distopya set olur. Kar doksan sekiz olur veya Scorpion silahlardan birisini falan bir çıkarsak. Abi efsane olacaktı işte. Hadi ver, ver, vereceksin onu. Vereceksin. Hadi. Hadi. Evet şansımız arkadaşlar geri gitti galiba. Şu an bir tane garanti alacağız. Gençler hediyeler için teşekkür ederim. Bilal'cim çok sağ ol gülüm. Kesene bereket. Şeyim. O hazine kutusu boş dedi lan.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
Evet garanti aldık abi. Sıkıntı yok.
You can never beat them and they're
Evet gençler şimdi çarkımız sıfırlandı tekrardan.
no, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing.
Hadi bismillah.
I'll many others and you're not that great, man.
Ya Rabbim yüzümüzü güldür.
Stop what you're saying, stop what you're making.
Hadi bebeğim hadi.
Everybody here knows that you
Söndü bastık.
hear it anymore.
Verdim bir tane.
Anymore. All these fucking
Ya şu aralarda şöyle birli ikili atsa var ya. Yani biraz önceki olduğu gibi. Aha evet bundan bahsediyorum işte. Bundan bundan. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar.
out, it's about to
Şu mükemmel oldu. Bak şu çok gerçekten mükemmel oluyor. Arada böyle gelmesi var ya mükemmel. Evet gençler son üç tane kaldı. Hadi bakalım. Hadi abicim hadi gülüm. Hadi çiçeğim. Bedo ne demiş? üç tekli bir onlu. Al lan Bedo senin için gülüm. üç tekli. Abi bir tane vermiyor ya. Hadi be yapma be. Bastım. Geldi mi? Gelmesi lazım. Gelmen lazım bak. Bu taktik genelde işe yarar. Bedo'cum ağır bir şekilde buradan gitmeni istiyorum tatlım. Seri şekilde. Bir tekli bir onlu demiş. Kardeşim bastık. Bir tekli bir onlu.
Hadi şurada bir tane ver hadi lan. Hah, adamsın lan sen ekmek. Adamsın. Oy ekmek, sen ne yapıyorsun? <laughs> Gülüm sen ne yapıyorsun ya? Aman tanrım, aman tanrım. <laughs> Abi şansın içine geçtik ha. Bak bu şans mans değil ha bu. Bu farklı bir şey. Abi mükemmel bir ya şu sahne mükemmel gençler. Abi arkadaşlar ekmeğimi hemen <laughs> adam nimet nimet abi nimet. Hadi bakalım gençler. Şu an e, gençler altı yüz pardon sekiz yüz U C'ye bir tane daha garanti alıyoruz.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff.
on tane oluyor ve gidiyoruz.
You really think you're different, man, you must be kidding.
Bitti o kadar.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Hadi bismillah.
It's impossible.
Erken verirse direkt gideriz.
Possible.
Erken verirse direkt gideriz bu arada.
Yo, you gotta take it slow.
Erken verirsen direkt gideriz kardeşim. Hadi bakalım.
Who the fuck are you to tell me what to do?
Ver onu.
I don't give a damn if you prove.
Ver bebeğim.
I'm gonna make my move, I'm soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Yapma bak, erken ver. Yapma bak bunu, erken ver.
These opinions and all these positions, they coming in millions, they blocking your vision, but no, you can't listen, that shit is all fiction.
Ya bir tane ver gidelim. U C harcattırma ya. Bak diğer tarafa basacağız daha. İlla gençler orayı gösterecek galiba bize. Bir daha basıyoruz. Yok yok. Yani yüzde yüz ihtimalle arkadaşlar. Ah bitti. Güle güle bebeğim. Benden bu kadar. Distopyamızı gençler alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakayım. Bunu da paylaşalım şöyle tabii gençler. Hadi bakayım şöyle Enes A T V'de ne diye. Arkadaşlar şuna basarım ya, neyse. Evet gençler. Oradan çıktık. Şimdi geri geliyoruz efendim. A M L sandığına. Nerede o? Ve gel bakalım. Sen buraya gel bakalım bir. Gülüm sen geçenlerde otuz U C'ye kıyafet vermişsin. Hadi bakayım şimdi bana da ver bakalım. Şimdi buradan yüz tane sandık açıyoruz değil mi? Hani yüz tane sandık açıyoruz.
You can never
A M L çıkabilir bu arada. Onu da söyleyeyim.
you're not they don't give a damn.
Hadi bakalım gençler. Başlıyoruz abi.
Saying I'm not fucking you straight, man.
Bismillah dedik ve bastık.
There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore.
E ne oldu?
The motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud.
Bu mu?
You better shut your goddamn mouth before I do more speak out.
Bu mu lan o? <laughs> Polo çıktı.
It's about to
Oy. Lan bu mu? E ama çok basitmiş ya. Ama çok basit bu kardeşim, olmaz ki böyle. Enteresan. Bu kaç tane istiyor şu an? Bir dakika dur. Bir de kaç tane materyal lazım? İki tane materyal mi lazım? Bir dakika dur, bekle bir dakika. Şimdi A M L basmak için falan. M G basmak için kaç tane materyal lazım? İki tane lazım. Ya şimdi ondan ben bir tane daha çıkardım. Bitiyor mu olay yani? <laughs> Neyse. Devam bebeğim. Tak. Bu açma sistemi güzelmiş bu arada ha. Oha bomba nerede? Ha bomba var mı zaten? Tamam anladım. Tamam. Tamam tamam. Şu an mantığı ilk defa bu sandığı açtım mı? Açtığım için. Hadi bastık. Devam.
Evet, bize galiba evet çantayı vermeyecek galiba büyük bir ihtimalle. Tamam, halledeceğiz. U C'yi bitiririz, sıkıntı yok. U C'yi bitiririz. Bu arada arkadaşlar bu sandığı ilk defa açıyorum. O yüzden pek bir bilgim yok sandıkla ilgili. Yani nasıl ne dönüyor falan filan bilgim yok. Şunlar mesela kaç tane de bir tane materyal yapıyor bilmiyorum. Ee, on konaklı. Mesela şu kaç tane olunca materyal oluyor? Şu elliye bir mi veriyor yoksa? Nedir yani bu? Bunun mantığı ne? elli tane olunca bir tane veriyor. Ha, anladım. E, oğlum aslında sandık çok basit, daha çok kötü bir sandık değil aslında ama bilmiyorum, neyse.
You're never gonna make it, you're not good enough. Other people with the same stuff. You really think you're different, man?
Vur oğlum.
You must be kidding.
Ya dinozora da var ya, sürekli ateş etmek gerçekten beni üzüyor ya.
It's not probable, you're irresponsible.
Şunlardan sürekli veriyor evet. Her zamanki gibi.
Take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Hmm. kırk iki.
For you to tell me what to do.
Bismillah dedik, bastık. Aa, bir tane daha verdi şu an bak. Aa, geldi.
I'm gonna make it soon. I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Ve ilk tek atmışık abi bak hele. <laughs> altmış U C'ye tek attık normalde.
No, you can't listen.
Aa, iki x dürbün geldi, güzel.
You hold the power as long as you're driven.
Tamam, şu an materyal kısmını gençler hallettik. Ee, ama burada U C'yi bitireceğiz büyük bir ihtimalle. Evet, U C'yi burada yersek daha beş tane daha açacağız. Burada U C'yi bitirip aslında e, şansımız yaver giderse bu arada A M R'yi alabiliriz. Açık konuşayım. Ya çanta çanta belki daha iyi olabilir ama A M R'yi de alabiliriz bu arada. Bir şansımız öyle bir götürelim de gittiği yere kadar. Bismillah diyoruz. Bastık abi, hadi bakalım. Gülüm on tane tekli girmeyelim bence şey Bedo. Burada çünkü altmış U C karımız oluyor. O yüzden on tekliye girmeye gerek yok. Burada beş yüz kırk, burada altı yüz U C gidecek. Hani U C zaten kısıtlı. iki bedava verecek. Ha, buradan. Tamam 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 anladım. Sorry sorry. Hadi bismillah. Devam ki. Vur oğlum. Vurdun onu.
Gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it.
üç x dürbün lan. Bak dürbünden güzel çıkıyor ya bu arada.
Damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man.
Ha dürbün, dürbün boyaya dönüştü.
Stop what you're saying, stop what you're making.
Vay vay vay.
Everybody here knows that you Nah, I don't wanna hear it anymore.
Enteresan.
I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your
Tamam. Buradan bir tane daha aldık. Tamam. Şimdi.
You better shut your goddamn mouth.
Gençler. Büyük hata yaptık şu an. Bunu ölüm duyurusuna getirin bari. Ya hayır ya. Salaklık ya. Çok büyük salaklık arkadaşlar. Neyse ölüm duyurusuna getirdik bunu ama var ya şu an canım sıkıldı lan. Vallahi canım sıkıldı. Evet arkadaşlar, yeni gelen dinozor sandığımıza şöyle abi bir bin U C'miz var. Basıyoruz abi. Hadi bismillah diyoruz. Belki tek atarız. İnşallah orada bir e, oradaki şanssızlığımızı burada kırarız ya. Şu gelse bile kafi anasını şu an. Hadi bismillah. Haydi. Verdin onu. Evet, yemle bizi kandırma.
Oğlum çok hızlı verdi lan. Aşırı hızlı vermedim arkadaşlar. <laughs> Yuh be. Çok aşırı hızlı verdi, bu sıkıntı. Hadi devam. Ver onu. Vermen lazım ama. Oho. Yapma be bebeğim be. Hepsini tek açalım. İndirim bitti değil mi? İndirim bitti, evet. Hadi bismillah. Devam. Ya yok. Vermeyecek ya büyük ihtimal.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Hadi lan.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Hadi bebeğim.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta bro, don't waste your time no more.
Sen ne diyorsun? Sen ne diyorsun?
You to tell me what's right. I don't give a damn.
Sen ne diyorsun kardeşim? Tek atarız birbirine. Tek tek. Hadi bakayım.
What I wanna fucking do.
İşte bu be.
These opinions and all these positions coming in millions, they blocking your vision, but no, you can't listen.
İşte budur. Oh. İçim rahatladı.
Fiction, cause you hold the power.
Biraz önceki yaptığım hatadan dolayı kardeşim içim rahatladı. Oh be. Abi kırk U C'ye tek nasıl atılır kardeşim? Hadi bakayım. Ay, yemin ederim var ya. Bak bugün yani eneSA T V ekstrem bir şey yapmasaydı canı sıkılırdı. Ay abi. Ya sen sen ne diyorsun ya? Bilal'cim gülüm kesene ver bebeğim. Oh. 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 Allah'ım mesabirin. Ya ben yapıyoruz abi. Arkadaşlar sandık açtırmak isteyen varsa seri şekilde. Sen ne diyorsun? Yapıştır kardeşim. Yapıştır. Hadi bakayım. Bilal'cim gülüm kesene ver çiçeğim. Of be abi çok büyük ya var ya. Bir şey değil mi? Döndüren burada bir durdu. Lan dedim lan. Dedim böyle şaşırdım.
They give a damn, you're not thinking straight, kid. No, got what I'm saying?
Of be. Allah'ım sana şükürler olsun yarabbim.
Give it to you straight, man. There's too
Devam abi. Dört tane daha açalım ama ondan sonra zaten alacağımızı aldık bence ya.
everybody here knows that
Buna ya P D falan gerek yok. Gerek. Hiç gerek yok.
hear it anymore.
En babayı aldık bence arkadaşlar.
Need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you
Of be. Vallahi rahatladım ha. Hadi son iki tane daha açıyoruz.
shut your goddamn mouth before I do more speak.
Ver oğlum. Güzel bir şey daha ver. Bir de şunun maskesini ver <laughs> veriyormuş. Allah Allah Allah. Lan bir dakika kas mı çıktı? Ha pardon tamam. Oy arkadaşlar. Abi bak set bu arada çok güzel ha. Bu set bayağı tatlı bir set. Bilal gülüm hayırlı olsun. Hesaba güzel şeyler çıkarttık ya. Bence e, iyiydi ya. Bak bu mükemmeldi abi. Bu mükemmeldi. Sağlam şeyler aldık ya. Çok iyi oldu. Gençler videomuzu beğenmeyi unutmayınız bu arada. Hepiniz seviliyorsunuz. Öptüm, bye.